Sağlık Bakanı Yardımcısı AK Parti Çorum Milletvekili Agah Kafkas, Süleymaniye Mahallesi dış sahalar mevkiindeki alanda yapım çalışmaları devam eden üç yüz yataklı İnegöl Devlet Hastanesi binası inşaatında incelemelerde bulundu. İncelemelere Bursa İl Sağlık Müdürü Doktor Özcan Akan, Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Yavuz Baştuğ, Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, AK Parti İl Genel Meclis Başkan Vekili Murat Gültekin ve AK Parti İlçe Başkanı Bülent Temelli de katıldı. Bakan Yardımcısı Kafkas, öncelikle şantiyenin içerisinde müteahhit firmanın proje müdürü Ali Kocaman'dan çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Başka burada bir talebiniz var mı Yavuz Bey? Yani başka burada. Yalnız bahçemiz başka. Bu hastaneye bu bahçe olmamış.
Hastane maketi üzerinde gerekli bilgileri alan Bakan Yardımcısı Kafkas, hastane yerini beğenmediğini ifade etti.
Mesela şöyle şu yolu şöyle bak başkanım. Ya şu yolu şöyle bir kaydır. Böyle bir tane daha şöyle şöyle bir bas.
Binalar yapılmış Sayın Bakan.
Boş olan yer nere burada?
Spor salonunun olduğu yer.
Spor salonunun olduğu yer. Spor salonu.
Yıkmak lazım spor salonu. Yıkılmaz.
Sağlık Bakanı Yardımcısı Agah Kafkas, hastane için planlanan iki yüz araçlık otoparkın genişletilmesini isteyerek, hastane çevresinde yaptığı inceleme sırasında kapalı spor salonunun yıkılarak otopark alanına çevrilmesi önerisinde bulundu.
Çalışan personel sayısı bir defa beş yüz civarında olur. Ha, yedi yüz mü?
yedi yüz elli şu an.
Bir de bak, ha, ha. Çalışanımız o kadar. Şimdi eskisi gibi değil artık. Millet bisikletle gelmiyor. Onlar her iki kişi, herkesin otomobili var.
Yok. Yok efendim. Vallahi yöneticimiz de, başhekimimiz de burada.
Ha.
Bizim İnegöl her yer yakın birbirine.
Mesela bir konumuz var.
Abi, abi.
Taşeronlara e,
Şey yok. Şey yok ondan sonra abicim. Ee, hastası, hasta yakını, yani bizim yatak başına iki tane otoparka ihtiyacımız var. Asgari.
Basın mensuplarına inşaatla ilgili açıklamalarda bulunan Agah Kafkas, hastane inşaatı bitim tarihini açıkladı.
otuz bir Ocak tarihinde, Ocak ayının sonunda burayı bize teslim edeceklerine söz verdiler. Çünkü evet, süreleri sekizinci ay. Biz de bakanlık olarak kendilerine ödemelerde her türlü desteği vereceğimize evet, söz verdik.
Kafkas, hastane odalarının sistemiyle alakalı revize yaptıklarını ifade etti.
Bir de küçük bir revize yaptık. Burada e, bütün odaların e, da iki kişi yatacak şekilde, Allah göstermesin ihtiyaç olduğunda yatacak şekilde altyapılarının yapılması konusunda arkadaşlarımıza ricada bulunduk. Onu yapacaklar.
Bakan Yardımcısı sağlıkta şiddet olaylarına da tepki gösterdi.
Özellikle akşam e, hasta olmadığı halde acillere gidiyoruz. Hasta olmadığımız halde ayakta tedavi olacak. Dükkanı kapatıp eve giderken uğrayı veriyoruz. Kardeşim gündüz mesai saatinde bunu yapsak ya. Acildeki acil hastayla uğraşırken beyefendi bekledi diye de bu sefer şiddet uygulamaya kalktı.
Bir defa canımızı emanet ettiğimiz insanların biz canını bu millete emanet ediyoruz. Bu millet sahip çıkmalı sağlık çalışanına.